Yaparsa daire başkanlarımız burada, daire başkanlarımızla da görüşelim.
Geç öne gel oğlum şöyle biraz.
Çağıracak üstlerini.
Aha. Babacığım. Babacığım. Hemen başkanına geç başkanım.
Orhangazi'deyiz. Her 15 günde bir yapmış olduğumuz bu çalışma hem vatandaşlarımız tarafından, gittiğimiz ilçe halkı tarafından son derece olumlu karşılanıyor. Bunu bugün Orhangazi'de de gördük. Öncelikle kaymakamımızı, ardından belediye başkanımızı, sonrasında ziraat odamızı, yine ticaret odamızı, tabii ki bu arada özellikle muhtarlarımızı, ki muhtarlarımızla bir toplantı da yapmış olduk. Muhtarlarımızı ziyaret ettik. Sonrasında da geldik vatandaşlarımızla buluşmaya başladık. Akşam artık saat kaça kadar bu süreç devam ederse, yani Orhan Gazililer bizi kaçta salarsa 12 mi olur, 1 mi olur, 3 mü olur, artık ne zaman olacağı belli değil. Tüm buraya gelen, bizimle görüşmek isteyen Orhan Gazililerle görüşeceğiz ve sonrasında tabii ki Orhan Gazi'den gideceğiz. Bu bir proje, bu proje kapsamında buradayız. Diğer zamanlarda da yine Orhan Gazi'ye gelip gidiyoruz. Fakat bugün hem muhtarlarımızın, hem halkımızın, aynı zamanda belediye başkanımızın, ve kaymakamımızın ve gittiğimiz yerlerde ziraat odamızın talepleri, ticaret odamızın da aynı şekilde talepleri hep Orhan Gazi'nin gerçekten hem zeytin zamanındayız. Zeytiniyle ilgili, yetiştirilen ürünlerle ilgili ve olacak olan projelerin neler olması gerektiğine dair önerileri, teklifleri ve talepleri oldu. Bu anlamda biz de gereken notlarımızı aldık. Zaten köylerimizde ve merkezde yapmış olduğumuz yoğun çalışmalar var. Hem altyapı anlamında hem de üst yapı anlamındaki çalışmalarımız devam ediyor, devam da edecek. Ama bunun yanında diğer talepleri de tabii ki arka arkaya onların da hizmet olarak sunulmasını hep beraber sağlamış olacağız. Orhangazi önemli. Orhangazi İstanbul'a açılan kapımız. Onun için önemli. Orhangazi biliyorsunuz bir tarafından göle de kıyısı olan bir kent. Ancak burada ticaret odasında yapılan toplantıda gördük ki halen daha Orhan Gazi'deki fabrikalarımızın maalesef kayıtlarının İstanbul'da olması, Bursa dışında olması bizleri son derece üzdü. Çünkü vergisel anlamda, vergi anlamında bu kente hiçbir katkıları olmadığını biliyoruz. Ben tekrar burada sizlerin huzurunda bu tür işletmelerin, bu tür fabrikaların gerçekten ülkemize değer katan, bölgemize değer katan bu fabrikaların havasını, suyunu kullandıkları, yolunu kullandıkları bu kente fayda anlamında bakmalarını ve vergilerini mutlaka ve mutlaka Bursa'da ödemelerini arzu ediyoruz ve istiyoruz. Bunu talep ediyoruz. Çünkü biraz önce söyledim, Bursa'nın yolunu kullanıyorlar. Orhangazi'nin yolunu kullanıyorlar. Bursa'nın suyunu içiyorlar. Neticede Bursa'nın havasını soluyorlar. Bursa'nın gerektiğinde çevresel anlamda sıkıntılarına maalesef ortak oluyorlar zaman zaman. Onun için bunların çözümü için de elbette ki Büyükşehir Belediyesi olarak biz önemli bir harcama yapıyoruz. Bu anlamda bu fabrikaların zaman geçirmeden hazır mali yıl da geliyor, Ocak ayı geliyor. Onun için Aralık sonunda en azından vergi dairelerini değiştirerek Bursa Vergi Dairesi'ne vergilerini yatırmalarını ve bundan sonra da bu vergilerin burada hizmete, onlara olan hizmete de yine aynı şekilde dönüşmelerini, çalışanlarına olan hizmete dönüşmelerini de hep beraber takip etmelerini istiyoruz. Bu da önemsediğimiz bir konu. Burada bugün B kafeyi açtık ve yoğun bir talep var. İkinci B kafeyi bir müddet sonra tekrar açacağız. Yine kültür merkezimiz var burada, kültür ve gençlik merkezimiz. Bu merkezle ilgili çalışmalarda son aşamaya geldik ve yakın süre içerisinde burasını da yine Orhan Gazililerin hizmetine sunacağız. Yine burada Orhangazi'de yıllardır beklenen terminal sorunu vardı. Terminal sorununda sona yaklaştık ve çözme konusunda son aşamaya geldiğimizi özellikle belirtmek istiyorum. Yakın süre içerisinde bu da tamamlanacak ve ardından inşaatı başlamış olacak. Tabii ki burada çeşitli ürünler yetişiyor. Zeytin başta olmak üzere. Zeytinin hem kalitesi hem niteliği gerçekten bu bölgede son derece iyi. Gemlik bölgesi, Orhangazi bölgesi hakikaten çok önemli zeytincilik faaliyetleri gösteren bölgemiz ve Gemlik tipi zeytin zaten tescilli bir markaya sahip. Bu anlamda bu bölgede yetişen Gemlik tipi zeytine de sahip çıkmak, destek çıkmak istiyoruz. Bu anlamda geçtiğimiz günlerde Yine Marmara Birlik'le yapmış olduğumuz çalışmada 50 ton zeytin aldık ve 50 ton zeytini Marmara Birlik bize bu zeytinleri sıkacak ve yağa dönüştürecek. 11 bin litre zeytinyağı yapılması sağlanacak. Böylece Burfaş'ın tüm tesislerinde bu yine zeytinden gelen zeytinyağını kullanmış olacağız. Zeytinin, özellikle zeytini satın almamızın sebebi üreticiye destek anlamındadır. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak, Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Bursa'daki üreticiye destek olmayı kendimizde sorumluluk olarak görüyoruz. Ve bugüne kadar yaptık. Bundan sonra da üreticimize destek anlamında birçok projeyi yaşama geçireceğiz. Onlardan bir tanesi biraz önce söyledim, zeytinle ilgili, zeytinyağı elde edilmesiyle ilgili 50 ton zeytini üreticimize destek anlamında aldık. Aynı zamanda yine BESAŞ'ta satılan, yine önceki günlerde yine sizlerle paylaştığımız, kamuoyuyla paylaştığımız sığır üreticilerine, yine sığır üreticileri birliğiyle ortak bir proje geliştirerek üreticiden tüketiciye, ancak tüketiciye destek amaçlı yapmış olduğumuz kıyma ve kuşbaşı et satımı da gerçekleşiyor, devam ediyor. Son derece rağbet görüyor. Bu projede yine üreticiye destek projesi. Bundan sonra da yine kademeli olarak birçok üründe bunları hep beraber Bursalılarla birlikte paylaşarak göreceğiz ve bunları çiftçimize, üreticimize destek maksatlı yaptığımızı bir kez daha altını çizmek istiyorum. Yine BESAŞ'la ilgili yakında burada yine Orhangazi'de bir BESAŞ büfesi, BESAŞ ünitesi açma düşüncesindeyiz. Burada yapılacak yine o ünitede küçük market de diyebiliriz. Ancak bu marketin özelliği şu. Bursa'nın ürünlerinin satıldığı Bursa'daki tek market olacak. Bu rekabet değil, tam tersine nitelikli, sağlıklı ürünlere erişim konusunda, aynı zamanda üreticiye destek olma konusunda. Kooperatiflerimizin, kadın kooperatiflerimizin ürünleri burada satılıyor. Daha da genişleyerek satılacak. Yine aynı şekilde diğer kooperatiflerin ve bizim Bursa'mızın ürünlerinin yapıldığı, sunulduğu ve satışa hazırlandığı her ürünün yine biz kendi BESAŞ'ın büfelerinde satma imkanına sahip olacağız. Amacımız belli.
Tekrar tekrar söylüyorum. Üreticiden tüketiciye sağlıklı ürünü ulaştırmak, aynı zamanda hesaplı ürünü, uygun fiyatlı ürünü ulaştırmak, aynı zamanda da tüketiciye tabii destek olurken üreticiye de destek olmak. Üreticiye destek olursak daha fazla üretecek, böylece tüketici daha fazla tüketecek ama uygun fiyata tüketecek. Sağlıklı ürünü uygun fiyata tüketecek. Onu önemsiyoruz. Biz insanlarımızı seviyoruz. İnsanlarımızın sağlıklı olması bizim en önemli isteklerimizden bir tanesi. Bu anlamda bugün Orhangazi'de gerçekten insan sağlığına çok katkı sağlayan, sağlıklı ürün olan bugün zeytini de çok konuştuk. Zeytinle ilgili de yine çalışmalarımızı olumlu bir şekilde sürdüreceğimizi ifade etmek istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün gayet güzel gidiyor. Yoğun bir kalabalık var, yoğun bir ilgi var. Evet. Ama dediğim gibi bütün bekleyenlerle bütün gece tek tek görüşeceğiz. Hiç merak etmesinler. Biz insanları seviyoruz.
Sevgili
İnsanların gülümsemesini istiyoruz.
Başkanım, genelde vatandaşların talepleri neler oluyor? Yani şeyin dışında anlattığınız.
Evet. Son başka soru almayalım. Bir tane alalım.
Arkadaşlar, tabii vatandaşımızın ekonomik anlamda gerçekten çok zor şartlardan geçtiğini biliyoruz. Türkiye ekonomisi belli. Bu vatandaşımıza da fazlasıyla yansımış durumda. Hem ekonomik taleplerle ilgili durumda karşı karşıyayız. Aynı zamanda işle ilgili özellikle maalesef ki ekonominin getirdiği sonuç olarak birçok fabrikamız şu anda işçi çıkarıyor ve kapanıyor hatta. Konkordata ilanlarının fazlaya dönüştüğünü hep beraber yaşayarak görüyoruz. Bu anlamda anne babalar ve gerçekten eşler son derece zorda. Anne babalar çocukları için zorda, kendileri için zorda. Aynı zamanda çocukları da maalesef gelecek için kaygı içerisinde. Böyle bir ortamdayız. Biz de yapabileceklerimizi paylaşıyoruz. Bundan sonra da Büyükşehir Belediyesi olarak onlarla ilgili projeleri geliştirmeye devam edeceğiz. Tabii kırsalla ilgili projeleri geliştirdikçe ve gelirlerinin arttığını gördükçe kırsala dönüş de mümkün olacak. Bu konuda da projelerimizi sunuyoruz. İnanıyorum ki gelecek günler daha güzel olacak.
Evet başkanım, çekiyorum. Evet başkanım, çekiyorum. Buradayız çocuklar. Tamam.
Niyet ediyorsunuz, oradan korksun diye o eşeğe yedirdiğiniz takdirde o oradan kurtulur. Bunu da anladınız değil mi?